Asgari ücret beklentiniz nedir?
Vallahi asgari ücret en az otuz bin lira olması lazım. otuz bin lira da yeterli değil ama en az otuz bin lira olması lazım. Bugün asgari ücretliler çok kötü durumda. Bir de bu Maliye Bakanı diyor vergi mi alayım? Bir de tabii bu zenginlere bunlar bir şey yapamıyorlar. Zenginler vergi kaçırıyor. Bunlar bu zenginler e, fiş kesmiyorlar. Onlardan alamıyor. Asgari ücretliye ben vergi mi alayım? Tabii bunu diyor. E, en az otuz bin lira olacaktır. Tanıyorum otuz bin lira yapmazlar bunlar.
Yapmazlar.
Yapmazlar, kesinlikle de yapmazlar. otuz bin lira da yeterli olmaz. Biliyorsunuz bir köpek yaşayamayacağı, duramayacağı bir evin kirası yirmi beş otuz bin lira. Asgari ücret ne yapacak? Millet aç susuz. Bu asgari ücretli çok kötü durumda. Şimdi özel sektörde adamı işe alıyorlar, sigorta yapmıyorlar, parasını ödemiyorlar, üç ay sonra çıkarıyorlar. Asgari ücret almayan, sigorta yapılmayan kişi de var. Asgari ücretlileri de affedersin on beş saat daha fazla köpek gibi çalıştırıyorlar. Yeterli ama yeterli. Bu durum böyledir. Böyle yapıyor bu özel sektör. otuz bin lira bu Tayyip Erdoğan da yapmaz. Yeterli değil ama yapmaz.
Niye yapmıyor? Niye düşünmüyor vatandaş?
E? Ya o fakir insan bu asgari ücreti düşünmüyor. O zengini zengin yapsın. Zenginin oyu önemli. Zenginine bir şey diyemiyor. Yapmıyor, ya, yapamıyor. Çünkü zengine bir şey yapsa orada oturamaz o. Ben öyle düşünüyorum. Zengin vergi kaçırıyor ve zengin bire üç yüz zam yapıyor. Zengin her şey yapıyor. İstediği gün, istediği gün bir markette günde iki üç kere etiketler değişiyor. İstediği gibi zam yapıyor. Yine yapacağım, yine yapacağım. Buna hiçbir önlem yaptığı yok. Buna bir para cezası yok, hapisliği yok bu esnaf. Şimdi asgari ücret diye diyelim ki üç beş bin lira mı bir on yedi bin lira, yirmi bin lira mı yapsa misal veriyorum yirmi iki bin lira mı? Esnaf bire üç yüz zam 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 gene zam yapacaklar. O asgari ücretin maaşı da alta düşecek. Asgari ücret olsun emekli aç susuz. Millet evine götüremez durumda. Bugün emekliyi de söyleyelim. Emekli dilenci durumuna düşürmüş. Dilenci olmuş. Kötü durumda emekli. Emekliyi bu duruma getirdi. Asgari ücretliyi yaptı ama maliyeciler hiç dolanmıyorlar. yirmi dört senedir bizim başımızda bu. Hele daha zalim zulümler yapıyorlar. AK Partili belediyeler olsun, bu hükümet olsun. Zalim zulümler yapıyorlar. Bu fiyat artışları var. Bu fiyat artışları yılbaşından sonra daha büyük artış olacak. Çok büyük.
Diyorlar ki enflasyon duracak.
Vergi artışları, esnafın artışı, vergiler artacak, her şey artacak, çekilmeyecek hale gelecek.
Enflasyon duracak diyorlar.
Duracağı yok. Bu Maliye Bakanı'nın bunların her zaman sözü. Enflasyon duracak. Hiçbir duracağı yok. Gün be gün artıyor. Hele yılbaşından sonra aşırı fiyatlar artacak. O gün burada bir bayan da var. AK Parti'yi savunuyor. Diyor partide çalışma yapıyorum. AK Parti'de para yiyen Tayyip Erdoğan para yiyen partide para yiyerek çıkıp burada söylüyor.
Emekli on iki bin beş yüze geçinebilir mi asgari ücreti? Onlar nemalanan insanlardır. Partiden para alıyorlar, partiden para kazanıyor. Adam doktormuş, mühendisimiş, iş adamıymış, esnafımış. Tabii o adam diyor, hoşuna gidiyor bu hükümet. Ona ne vergisini de kaçırıyor, cezada Ceza da vermiyor, evet.
Cümleni bitir, sana yine soracağım.
Hapislik cezası da vermiyor. Tabii o adam hoşlanır. Ama halkın bugün on beş milyon fakir halk var. Çok kötü durumda on beş milyon fakir halk var. Şimdi seksen altı milyonun yetmiş milyonu fakir. Çok kötü durumda. on altı milyonu da bu zengin dediğin işte partiden nemalanan, kömür alıyor, makarna alıyor, partiden para alanlar o insanlar. Ekrem İmamoğlu gelmesi lazım. Bu iş böyle olacaktır. Buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Artık istifa etsin. Artık hiçbir açıklama yapamıyor. Maliye Bakanı diyor işte enflasyon düşüyor. O onun sözü. Maliye Bakanı'nın aleyhinde konuştu evvelden Tayyip. Bakanlıktan aldı, yine getirdi. Maliye Bakanı neyi düzeltti? Bu Maliye Bakanı ben dinliyorum. Bir konuşmasını da bilmiyor. Ben bilmeyebilirim. Ben bir e, gariban insanım. Ama o O bir Maliye Bakanı'dır. Konuşmasını da bilmiyor. Enflasyon düşecek. Hani düştü? Yılbaşından sonra göreceğiz. Çok kötü durumlar olacak.
Ya düşerse?
Çok kötü durum olacak. Çok büyük artışlar olacak. Zamlar olacak. Asgari ücrete üç beş bin lira verdiği para da gidecek. Emekli biraz artış aldı. Asgari ücret artışı iyice zam yapacaklar. İyice. Bugün marketlerde her gün etiket değişiyor. Bu işin so- sonu ne olacak?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Asgari ücret beklentiniz nedir diye soruyorum.
Aha, işimiz yok ki.
Niye yok?
İş yok, güç yok, hiçbir şey yok.
Diyorlar ki memlekette iş mi yok, her yerde eleman aranıyor diyorlar.
Kim diyor onu?
Vatandaş sağda
Numaramı söyleyeyim, gelsin bana söylesinler. Öyle bir dünya yok.
öyle diyorlar, her yerde eleman aranıyor.
Evet, iki, iki bin yirmi birden beri işsizim.
Gerçekten.
Evet, gerçekten.
iki bin yirmi birden beri uzun bir süre. Ne yaptınız, nasıl geçindiniz?
Evet. E, eşimizin, dostumuzun yardımlarıyla sağdan soldan.
Peki ne olursa iş yaparım mı diyorsunuz yoksa?
Ben normalde üniversite mezunuyum. İşletme bölüm mezunuyum. Muhasebeciyim. Artı aynı zamanda da şunu söyleyeyim. Daha sonra meslek değiştirdim. M Y K'sını aldım. Elektrikçilik, ustalık belgem var.
Ne güzel aslında.
E, şu anda o işe yöneldim. Çünkü niye? Muhasebede para yok. Kimse bir şey vermiyor.
Üniversite mezunusunuz, biliyorsunuzdur. Bence eğitim, eğitim alıp da o kadar çok işsiz insan var ki maalesef.
Evet.
Bekletiyorum da sizi, kusura bakmayın.
Olsun, sıkıntı değil.
Artık usta, kalifiye eleman yok diyorlar.
Evet.
Siz de elektrik sektörüne geçmişsiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle beni örnek alsınlar. Ee, severek yaptığım bir şey. Yani ben gocunmuyorum. Hani oturarak masa başı iş diye bir şey yok. Ben yirmi beş yıl ben muhasebecilik yaptım. Şu anda kırk iki yaşındayım. kırk üçe gireceğim. Dediğim gibi şeyi bıraktım. Muhasebe. Çünkü çünkü beyaz yaka şu, adamların dediği hep şu.
Beyaz yakalıyı bırak.
Asgari ücretin biraz üstü, asgari ücretin biraz üstü. Yani nereye kadar? E, geçinemiyorsun.
Bence ustalıkta daha çok para var artık.
İki tane İki, iki tane çocuğum var. Kızım liseye başladı. Oğlum ikinci sınıfa gidiyor. Eşim de çalışmıyor. Ev hanımı. E, bir şekilde ben de meslek değiştirerek, tabii ben bunu biliyorum, yapıyorum da. Resmi kanallardan M Y K'sını aldım. Şu anda fabrikalara gidiyorum, destek veriyorum ama yövmiyeci. Kimse yani diyor ki bir de sen yaşını almışsın, kimse seni işe almıyor. İşte en büyük sıkı, en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu aslında.
Orası da ayrı bir dünya. Peki asgari ücret hakkında ne söylemek istersiniz? Yeni yılda ne kadar olsa yeterli olur.
Bence asgari ücret, asgari ücret bence artmasın, şahsi kanaatim. Artmasın, hiçbir şey artmasın. Çünkü değil ama asgari ücret şimdi diyelim ki ne kadar?
Mümkün mü böyle bir şey?
on yedi bin iki lira mı?
on yedi.
yirmi yapsın, yirmi beş yapsın. E peşinden daha cebimize girmeden hemen gidiyor.
Aynısını ben de söyledim.
Heh.
Demin aynısını söyledim. yirmi milyon işsiz var, onu söyledim.
Evet.
Asgari ücret cebine girmeden esnaf artış yapacak, artış yapacak.
Abi, evet.
Daha kötü durum olacak. Sene yaptığı üç dört bin lira bir e, asgari ücret artar. O da esnafın, adamın cebine düşmeden esnaf onu kat kat zam
Şunu da soracağım.
Ben amca sen konuşmaya devam edersin, ben gideceğim.
yapacak. Hemen her gün etiket değiştiriyorlar.
Şunu da soracağım. Alışveriş yapmışsınız.
Her gün marketler etiket değiştiriyorlar.
Ne kadara mal oldu?
Alışverişim mi? Bunların hepsi kardeşimin, eniştenin yardım. Çantacı. Çantacılık yapıyorum.
Anladım. Teşekkür ettik abi. İyi günler.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Asgari ücret beklentiniz nedir yeni yılda?
Yani asgari ücretle alakalı isterseniz tek tek soralım. Küçükten başlayalım.
Asgari ücret şu anda elli bin liradan aşağı olmaması lazım.
elli bin lira. Olur mu sizce? Yapmazlar.
Olmayacak da insanlar geçinemiyor zaten on yedi bin lira, yani otuz bin lira bile ne yapsalar kiraya mı çalışacak, ekmeğe mi, çocuklara mı, yetmez yani. En kötü elli bin lira olması lazım.
Peki e, sizce üsttekiler bizim vatandaşın ekonomik durumunun ne kadar kötü olduğunun farkında mı? Biliyorlar mı?
Kör değillerse biliyorlar.
O zaman hani dediğiniz gibi belli bir miktarda kira ödeniyor zaten.
Şu an yirmi bin liradan aşağı kira yok.
Evet, yirmi beş bin lira hatta ben çıkardım onu. yirmi bin lira az kaldı.
Yani en kötü, en kötü ya, o da yerin altında, gün yüzünü göremiyorsun yani.
Bir de belli bir kesim diyor ki bir eve üç dört asgari ücretten fazla giriyor. O yüzden de kimse geçinemiyorum demesin diyen belli bir kesim var. Ne düşünüyorsun?
Kimin evine giriyormuş? Suriyelilerin sadece herhalde. Mültecilerin çoğunlukla giriyordur. Onlar da üç dört aile yaşadığı için pek bir zorluk yaşadıklarını zannetmiyorum.
Türklerde bir anne bir baba çalışıyor. Anne de belki.
Biz öyle yani biz öyle alıştığımız için evde baba ya da kardeşler çalışır. O da evin nüfusu kaç kişi olduğuna bağlı.
Teşekkür ederiz. Size de soralım.
Rica ederim.
Asgari ücret.
Yani aslına bakarsan ben sadece bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarım da burada. Önemli olan bence asgari ücretin ne kadar olduğunu tartışmaktan ziyade memleketin asıl probleminin ahlaki yozlaşma olduğunu farkına varmak.
Telefonunu çıkart.
Aslına bakarsan artık bir şeyleri tartışmaktan ziyade bir şeyleri nasıl bir an önce halledebiliriz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Ben özellikle bu sosyal medyada böyle video çekip soru soran insanlara daha çok yani bir işin nasıl daha çabuk çözülebilir veya bu memleket daha çabuk nasıl kalkınabilir? Bunun çözülmesi gerekiyor. Ben bunun düşüncesi içerisindeyim. Asgari ücretin ne kadar olup olmaması hiçbir şey ifade etmeyecek.
Peki bu sorunun cevabı var mı?
Tabii ki var. Fakat sizin de bildiğiniz üzere artık e, insanlar konuşurken filtreli konuşmak zorunda ki herkesin sosyal ahlaki problemleri var ve bunu şu an konuşurken ister istemez tedirgin hal.
Filtreli konuşmak zorunda. Sosyal ve ahlaki problemleri ben şuna bağlıyorum. Mesela bundan on yıl önce, on beş yıl önce bu kadar problem var mıydı ahlakla ilgili? Bence yoktu. Sebebi ekonomik şartlar o kadar çok zorlaştı ki insanlar kolay yoldan para nasıl kazanabilirim, nasıl daha mutlu olabilirim, nasıl daha çok haz alabilirim peşinde olduğu için hırsızlık çoğaldı, fuhuş çoğaldı, kolay yoldan para kazanma taktikleri çoğaldı, kara para aklama olayları çoğaldı. Ben yine bunu ekonominin bozuk olmasına bağlıyorum.
Ama aslında e peki
Çok güzel söylüyoruz. Kolay yoldan para kazanmak için bunları yapıyorlar.
Amcam dur.
haklısın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sana bir teşekkür ettim. Araya girdim, özür dilerim.
Estağfurullah.
Estağfurullah amca, sen konuşabilirsin. Hem sen hem yaş olarak hem de bilgi olarak bizden üstünsündür.
Yok sen konuş, ben konuştum. Sen konuşsun. Yok sen konuş. Bir teşekkür
Estağfurullah.
Sen amcayı tanımıyorsun.
yaptım.
Amca
Bir
Yok yok.
bizle
teşekkür.
Teşekkür ettim. O he.
üç dört saat konuşuyor.
Ya, tanımam önemli değil. Onun güler yüzü yeter zaten.
Ben benim elim konuşuyorum, konuşuyorum. Bağımsız olarak yayın yapıyor. Demin beyefendi dedi, Ceş bey, beyefendi. Dedi ben konuşacağım da dedim çok Zeynep Hanım bağımsız yayın yapıyor.
Ben sizi isterseniz rahatsız etmeyeyim.
Dedim buyur gel konuş. Zeynep Hanım seni konuşturur.
Sorumun cevabını alacağım sizden.
Diyor beni hapis ederler diye konuşamıyorum. Yoksa konuşacağım, beni hapis ederler. E, sen yaşlısın, seksen iki yaşındasın. Seni yapmazlar. Sana derler bu adam ölümün eşiğine gelmiş.
Bak gittiler.
Bu adam hapise de girse sıcak bir yerde yatar. Ama ben gencim, beni hapis ederler. Onun için ben korkumdan konuşamıyorum. Çok teşekkür ederim.
Bak benim konuşturduğum insanlar gitti.
Evet.
Niye gittiler?
Vallahi diyorlar korkumuzdan konuşamıyoruz.
Ne senin yüzünden gitti.
Bizi hapis ederler. Bizi hapis ederler diye korkuyorlar.
Adam konuşuyordu, senin yüzünden gitti.
E, hapis ederler diye korkuyorlar.
Sen beni duyuyor musun güzel amcam, Mehmet amcam?
Evet. Bu, bu hükümet, beni de kısa bir şey diyeyim. Seçimden evvel zabıta müdür muavini dedi ki ormana atacağız, sen orada öleceksin. Biz hükümet yanlısıyız, hükümet partisiyiz. Yüzde üç mesele olmaz sen ölsen de. Deriz ki ormana gitmiş, kendisi ölmüş. Hükümet bizden hiçbir şey olmaz. Bu bebekleri, bebekler ölüyor. Bunda da ne olmuş? Adam cimele, cimele yazmış. Yazdıktan sonra altı ay hiç hükümet bu konunun üzerinde durmamış. Hastaneleri denetleyen kişi de bu cimele yazılmadan evvel üç ay evvel iki buçuk ay bildirmiş. Onu da hükümet nazarı itibara almamış. Cimele yazan kişiyi altı ay sonra mesele yapmış ve savcı bey çok güzel görev yaptı. Savcı, savcı beyi de tehdit ettiler. İşte adaletin zayıflığı bu.